Merhaba canlar, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Eşlik benzerlikle ilgili sıkıntılar olduğunu duydum. Ben de bunu gözlemliyorum. Sıkıntının pro-, yani problemin ana kaynağı şu. Kazanımlara uygun olan soru bulmak zor. Çünkü e, Ağustos ya da Temmuz ayında yayın evleri bastılar geçen yılın benzerlik sorularını. Şimdi de yapışıp kalıyor öğrenciler. Açıkçası bu. Arkadaşlar çıkabilecek olan soru kalıplarını bakın kırk üçüncü ve kırk dördüncü soruda tarayacağım. Şimdi çıkabilmiş, çıkmış daha öncesinde ve çıkabilecek olan soru kalıplarından bir tanesi budur arkadaşlar. Bunu illaki çözmüşsünüzdür ama bak ben tekrardan size kurgulayayım. A B C üçgeninin çevresinin K L M üçgenin çevresinin oranı iki bölü üçmüş. Çevreler oranı bize benzerlik oranını da veriyordu. Bunu biliyoruz. Benzerliği vermiş bak. O zaman biz oranlayabiliriz. İlk iki kenar A B, ilk iki kenar K L, son iki kenar B C, son iki kenar L M. Bir baş bir son A C, bir baş bir son K M. E tamam. Sonra ne yapacağız? Bunları getirip yerlerine yazacağız arkadaşlar. A B'yi ne olarak vermiş? on olarak vermiş. Bölü K L diyelim. B C'yi vermemiş. Direkt yazalım. L M'yi vermiş. yirmi bir yazalım. A C ile K M ile şu an için bir işim yok. Ve bunların da benzerlik oranı neymiş? iki bölü üçmüş. E tamam. Bu şekilde yaparsam problem kalmayacak. Bu iki bölü üçü bir de şu tarafa yazayım. Gruplandırarak yapacağım. Tamam. Gruplandırarak ne de ilk şu ikisini çözerim. Sonra bu ikisini çözerim diye düşünüyorum kafamda. Bakın yedi katına çıkmış. yedi katına çıkacak. O zaman B C'yi biz yedi santimetre olarak, pardon düzeltiyorum, on dört santimetre, yedi katına çıkacak ya. on dört santimetre olarak buldum. B C on dört santimetre. E burada da beş katına çıkmış. Bu da beş katına çıkarsa K L de direkt on beş santimetre olarak bulunacaktır. Yazalım yerine. Toplarsam bunları yirmi dokuz santimetre toplamı olacaktır. Bu soru işte TEOG'da çıkabilir. Yüz hattınız inşallah bu şekilde olmuştur diye düşünüyorum arkadaşlar. Problem etmeyin kendinize, çıkabilecek olan kalıplardan bir tanesi buydu. Bir sonraki videomda yine benzerlikten bir soru daha çözeceğim. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar.